Number One T V ekranlarında Stars On tabii ki sona doğru yaklaştı. Her şeyin hayatta bir sonu var.
Maalesef.
Maalesef ayrılmak zorundayız artık.
Evet. Yine buluşuruz, üzülmeyelim değil mi?
Buluşuruz yahu, buluşuruz.
Sen nasıl her gün buluşuyorsun değil mi?
Nerede, burada mı?
Burada seyircilerine buluşuyorsun.
Tabii ki buluşuyorum ya. Benim işim bu yani. Ben bana bıraksalar üç saat dört saat program yaparım burada.
Ben de gelirim. Tamam.
Gel istediğin zaman tekrar tekrar beklerim. Peki. Şimdi ne diyecektim? Ha, internet sitemizi verelim.
w w w nokta elif nun nokta com.
elif nun nokta com'dan Elif'e ulaşabilirsiniz. Güzel de bir forumu var.
Evet.
Doğru mu?
Chatleşiyoruz, forumumuz var. İsteklerini, dileklerini, arzularını yazıyorlar. Hatta o forumda işte en çok okunan kitaplara, sinema filmlerine izlenen pek çok şey var.
Evet evet evet. Doğum günü kutlayanlar vardı.
Doğum günü mesajlarımız, çok şey var.
yirmi yedi Nisan mı senin doğum günün?
En çok sevdiğimiz radyolar.
yirmi yedi Nisan mıydı?
yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Aa!
yirmi üç Nisan.
Aa! Bak bilseydim yirmi üç Nisan olduğunu seni yirmi üç Nisan'da buraya getirdim. Çocuklarımız vardı, kardeşlerimiz vardı.
Öyle mi? Aa, çok iyi olurdu.
Küçük kardeşlerimiz vardı burada.
Gelecek yıl yaparız Onur. Ben şöyle bir şey yaparım.
Şöyle kim öyle kim kala yahu?
Ben sana öğrencilerimi getiririm gelecek yıl yirmi üç Nisan'da.
Tamam getir bakalım.
Tamam.
Tamam burayı doldur ama yirmi kişi istiyorum en az, tamam mı?
Sen ne istersen ya. Ben de şu an dört bin falan var rakam.
Vay be. Aa çok güzel. on dokuz Mayıs'ta geliyor bak değil mi? Pazartesi günü on dokuz Mayıs.
Evet, evet.
Çok güzel ya.
Evet.
Bu bayramlarda mutlaka birlik ve beraberliği sağlamalıyız. Ben her zaman söylüyorum.
Atatürk'e teşekkür ediyoruz. Her zaman şükran ve minnet duyuyoruz.
Ya ne teşekkür önünde eğiliriz. Her şey, her şey, her şey.
Kesinlikle yani süper bir insanmış.
Benim için her şey demektir.
Ne mutlu bize.
Her şey demektir. Böyle bir insanın e, kanından olmak, bunun e, milletinden olmak, onun milletinden olmak e, de tabii ki duygulandırıyor bizleri her zaman, her zaman da aklımızda arkadaşlar.
Ona borçluyuz. Kesinlikle.
Biliyorum ki zaten Number One T V izleyenleri onu hiçbir zaman unutmazlar. Peki. E, bu küçük, küçük duygulanmadan sonra da devamını e, programın inşallah başka bir zamanda olur. Değil mi? Part iki. He? Değil mi? <laughs> Part iki'yi yaparız.
İnşallah, inşallah. Bekliyorum.
Peki şimdi seni uğurlayacağız. Güle güle git videomuz var arkanda. En asabi spikerler. Ben de böyle olabilirim. Bir gün böyle olabilirim.
Çok teşekkür ederim. Beni böyle asabiyetle mi uğurluyorsun? Trafiğe gönderiyorsun Onur beni böyle.
<laughs> Yok ama gerçekten komik şeyler var. Hani birbirleriyle atışan abilerimiz var.
Biliyorum.
Ben de bir gün böyle olursam mutlaka videomu e, YouTube'de veya herhangi bir video paylaşım sitesinde görmek isterim.
Vodafone'a göndereceğim diyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ay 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 peki.
Bak seni kurtardım.
Peki çok teşekkürler Elif.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ ol, çok naziksin.
Ben teşekkür ediyorum bir tane.
E, tüm zarifliğiyle kendisi bugün burada oldu. Eşine de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Çok teşekkür ederim. İleteceğim.
Oh tamam peki.
Teşekkür ederim.
En asabi spikerler şimdi burada Number One T V ekranlarında. Biraz sonra ben gene buradayım mutlaka. E, sizler de orada olun.
Acting here and putting on shit. We have nothing to. Welcome back to Hardball.
Filled in with some air, not as low of pressure, but Camille, but let me talk, Carol.
Okay, so Chad, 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 trans translate that for us. I don't know what that means. What does that mean?
Well, if you would let me talk.
You tell her to shut up.
We don't have the clothes yet. I haven't written the clothes yet, Mother.
Gave his word to President Reagan that Israel would not, I'm not doing it again.
I think the lady expressed herself, and uh, you're not here, you're there. Would, is there any question you'd like me to ask her?
And no, I, I, I'll, I'll give you lessons on how to become a reporter later on.
But I'll give you some lessons on how to be an editor, because I was your boss once.
Yeah, you were and are no longer. How did that happen?
Uh, well, I don't know, Jim.
Here's Aaron DeMillo.
He was on a bye week, by the way, playing golf. He told me that defense is block. Uh,
I can't do it. We'll do it live.
Okay. Well, no.
We'll do it live. Fuck it. Do it live. I can. I'll write it and we'll do it live.
Number One T V ekranlarında <laughs> bu akşamlık da Stars On'un sonuna geldik. Enfes program olduğuna inanıyorum değil mi? Ee, gerçekten de keyifli bir program daha gene, gene geliyor. Dur, gene geliyor. Evet, Number One T V ekranlarında sevgili izleyenler sizlerle beraber olduk. Çok çok teşekkürler. Videolarınız geliyor değil mi? Harika bir ortam var. Enfes bir e, forumumuz var. Orada yazışıyoruz. Oh, keyifli dakikalar. Videolarınız da bize geliyor. Canım gelme orada dur. Çıldırtma beni. Çıldırtıyor ya, geliyor. Her dakika geliyor. Bu program artık gelecek yahu değil mi? Gelir mi acaba bilmiyorum. Neyse. Gelmez inşallah. Peki Elif'e de çok çok teşekkürler. Elif Nun saygılar. Çok güzel bir albüm. Umarım değil mi? Burada kendisi. Peki Elif'e de saygılar. Güzel bir albüm. Umarım her şey istediği gibi olur. Albüm eskimiş. Değil mi? Eskimiş mi? Ha? Ya, eskir mi? Yepyeni albüm ya. Cillop gibi mutlaka dinleyin. on altı tane parça var. Ayrıca açılışta da söylediğim gibi Jakobs üçü bir adanın sunacağı Kargo'nun İstanbul konseri yirmi Mayıs'ta Number One T V izleyenlerinin karşısında olacak. Mutlaka o konseri de kaçırmayın. İzleyin. Canım gelme. Ben şuna bir bakayım arkadaşlar. Müsaadenizle aranızdan ayrılayım. Hadi bakalım görüşürüz. Pazartesi günü mutlaka olun. Çünkü pazartesi günü inanılmaz güzel olacak. on dokuz Mayıs. Çok da keyifli olacağız değil mi? Gençlik ve Spor Bayramı Atatürk'ü anlayacağız. Gerçekten keyifli. Hadi bakalım ben gidiyorum, hadi geleceğim.